Merhaba sevgili arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bu hafta sizlere geçenlerde kullandığım kuru mayanın bitkileri ne kadar değiştirdiğini göstereceğim. Bakın şurada domatesim bile var. Domateslerimiz bayağı bir büyümüşler, çiçeklenmişler. Şöyle göstereyim. Şunlar salatalıklarımız. Salatalıklarımız da aynı şekilde çiçeklenmişler. Şurada salatalığımız var. Şurada da aynı şekilde salatalığımız var. Geçen hafta bunlar yoktu. Hiç çekinmeden kuru mayayı uygulayabilirsiniz bitkilerinize. Biberler de aynı şekilde boyatmışlar. Size asıl değişimi göstereceğim şimdi. Mayayı biliyorsunuz ki kavunlarda kullanmıştım. Kavunlarımız neredeyse kurumaya yön tutmuştu diplerinden itibaren. Gelin şimdi sizlere asıl değişimi göstereyim. Evet arkadaşlar, geçen haftaki uyguladığım mayayı bu hafta görüyorsunuz. Şöyle göstereyim sizlere. Gerçekten de gözle görülecek şekilde etkisi olmuş. Özellikle de kavunda. Gerçi domatese, salatalığa, bibere de yaradı da sanki kavunda daha bir maya etkisini gösterdi. Bence hiç çekinmeden bu kuru mayayı uygulayabilirsiniz. Bakın arkadaşlar, bunlar da fasulyelerim. Fasulyeyi de aynı şekilde uygulamıştım. Gayet güzel bir verim olmuş. Şöyle fasulyelerimi şimdi toplayacağım. Şöyle göstereyim sizlere.
Maşallah tazecik, çıtır çıtır. Kılçıksız. Şöyle. Fasulyelerimizi toplamaya başlayalım. Çünkü haftada bir geldiğimiz için bunlar daha fazla durursa kartlaşır. Tazeliği gider. Böyle büyüyenleri alalım. İnsan emeğinin karşılığını alınca daha çok mutlu oluyor. Ürünü elde edince daha da çok seviniyor. Şöyle göstereyim. Fasulyelerimi topladım arkadaşlar. Şöyle dökelim. Bakın şöyle kırayım. Bakın. Şöyle. Kılçığı yok. Şöyle. <laughs> Bir pişirimlik topladık işte. Akşama yemeğimiz çıktı. Taze fasulye. Gelin şimdi gidelim bir de tavuklarımıza bakalım. Yumurtalarımıza bakalım. Bu hafta ne kadar yumurtlamışlar. Onlara bakalım. Tavuklarımızın saatleri gayet yerinde. Haftada bir geldiğimize göre gayet iyi büyüdüler. Şöyle göstereyim tavuklarımızı da. Horozumuz saldırgan çıktı. İnsana çok saldırıyor. Yanına o yüzden yanaşamıyorum. Hemen pençesini atıyor. Şimdi kümese girelim. Şimdi kümese girelim. Bir bakalım tavuklarımız ne kadar yumurtlamış. Oo, maşallah. Gene bayağı bir yumurtlamışlar tavuklarımız.
Şöyle göstereyim. Haftalık iyi. Maşallah. Yumurtalarımızı topladık. Eve gitmesi için de hazırladık. Böyle yumurta kolisine koyduk. Maşallah haftalık iyi yumurtluyorlar tavuklarımız. Satın almaya da hiç gerek yok. Zaten yumurta da zamlandı. Keyifli bir şekilde yeriz inşallah. Arkadaşlar, videomun sonuna gelmiş bulunmaktayım. Buraya kadar beni izlediyseniz eğer abone olmayı, beğeni yapmayı ve yorum yapmayı unutmayalım. Videoyu bitirmeden önce de şeftalilerimi de göstermek istiyorum sizlere. Haftaya görüşmek üzere. İyi seyirler.